Bu bölümde Uzak Doğu'dan yerel bir inancı inceliyoruz. Yerel olmasına yerel ama o kadar çok tanrıları var ki sayılarının sekiz milyonu bulduğu söyleniyor. Evrende canlı ya da cansız her şeyde bir tanrı olduğuna inanıyorlar. Hatta atalarının da öldükten sonra tanrıya dönüştüğünü düşünüyorlar. İşte Japonların binlerce yıllık dini Şintoizm ve Şintoistler. Japonlara özgü bu inanç sistemi adını Çince'den alıyor. Şin ve Tao kelimelerinin birleşiminden oluşan Şintoizm, tanrıların yolu ya da ruhların yolu anlamına geliyor. Japonlarsa bu dine kendi dillerinde kami no michi, yani kamilerin yolu diyor. Şintoizm'de tanrı ve tanrıçalar kami olarak adlandırılıyor. Onlar ruhlar aleminin güçlü, doğaüstü, sırlı varlıkları. Dağda, ormanda, suda, gökyüzünde, canlı ya da cansız varlıklarda. Her yerde ve her şeyde kami olduğuna inanılıyor. Hatta insanlar öldüğünde onların da birer kamiye dönüştüğü düşünülüyor. Bu dinin ne kurucusu var ne de kesin bir kuruluş tarihi. Milattan önceki dönemlerde yaşayan antik Japon kabilelerinin doğaya ve ruhlara duyduğu derin saygı üzerine inşa edilmiş, genellikle mitolojik hikayelere dayanan bir inanç. Şintoizm'de milyonlarca tanrı var. Ancak bu kalabalık tanrılar dünyasında biri var ki yeri bambaşka. Güneş tanrıçası Amaterasu. Japon imparatorlarının onun soyundan geldiğine inanılıyor. Bu nedenle imparator, halkın gözünde yaşayan bir kami, yani kutsal bir varlık ve Şinto inancının en büyük rahibi. Bugün Japonya'da Şintoizm hala önemli bir yere sahip olsa da, yüz yirmi beş milyonluk nüfusun yalnızca dört beş milyonu saf Şintoist olarak kabul ediliyor. Geri kalanların büyük bir kısmı ise Shinbutsu adı verilen karma bir inanca sahip. Shinbutsu, Şintoizm ve Budizmin karışımından ortaya çıkan inancın adı. Budizmin Japonya'ya gelişiyle birlikte iki din o kadar iç içe geçmiş ki geleneksel Şinto inancını Budizm'den ayırmak neredeyse imkansız hale gelmiş. Günümüzde bir Japon aynı anda hem Şintoist hem de Budist olabiliyor. İki dine ait ritüelleri birlikte uygulayabiliyor. Öyle ki bir kişi Şinto inancına göre doğup, hayatını başka bir dine göre sürdürüp, öldüğünde ise Budist rahiplerin gözetiminde yakılabiliyor.
Şintoizm'de ölümden sonra ne olacağına dair ayrıntılar belirgin değil. Ahiret fikri yok. Temel inanç, bedeni terk eden ruhun kamiye dönüşeceği yönünde. Günah ve ceza kavramlarının olmadığı bu dinde ibadetler ve ritüeller genellikle bir kamiden kişisel bir talepte bulunulacağı zaman yapılıyor. Bu talepler Şinto tapınaklarında gerçekleştiriliyor. Japonya genelinde sayıları yüz bini bulan tapınaklara Jinja, Jinja, Jinsa ya da Miya deniliyor. Bu tapınaklar arasında en meşhuru Ise şehrinde yer alan Amaterasu Tapınağı. Öyle ki bilinen anlamda olmasa da Şintoistler için bu tapınak aynı zamanda bir hac merkezi. Tapınağı ziyaret edip birkaç ritüeli yerine getiren ve ardından güneşin doğuşunu seyreden kişiler bir anlamda hacı kabul ediliyorlar. Hac için Amaterasu Tapınağı dışında başka tapınaklar da kullanılabiliyor. Önemli merkezlerden bir diğeri de Fuji Dağı. Kamilerin mekanı olarak kabul edildiği için Fuji'ye yapılan ziyaretlerle de hacı olunabiliyor. Şintoizm'de tapınak ziyaretleri belirli kurallara göre yapılıyor. Tapınağa girilmeden önce girişteki havuzda abdesti andıran bir arınma ritüeli uygulanıyor. Çünkü bu temizliğin kişiyi Kami'nin huzuruna çıkmaya hazır, arınmış ve kutsanmış hale getirdiğine inanılıyor. Ardından Tori adı verilen kutsal kapıdan geçilerek bu dünyadan Kamilerin dünyasına adım atılıyor. Dua odasında Kami'ye pirinç, şarap, çiçek ya da tatlı gibi sembolik hediyeler sunuluyor. El çırparak ya da zil çalarak Kamilerin dikkatinin çekilmesi sağlandıktan sonra kişisel talepler dile getiriliyor. Bu ritüeller yalnızca tapınaklarda değil, evlerin özel olarak ayrılmış köşelerinde de gerçekleştirilebiliyor. Bu alanlara kamidana deniliyor. Evlerde ibadet amacıyla kullanılan bu bölümlerde Güneş tanrıçası Amaterasu'nun ışığını yansıttığına inanılan aynalar kutsal bir sembol olarak bulunduruluyor. Güneş tanrıçası Amaterasu'dan dolayı Güneş Şintoizm'de önemli bir simge. Japonya'nın Japonca'daki adı olan Nippon ya da Nihon, güneşin doğduğu ülke anlamına geliyor. Hatta Japon bayrağındaki beyaz zemin üzerine konumlandırılmış kırmızı yuvarlakta bu inanç doğrultusunda güneşi temsil ediyor.
Şintoizmin Kojiki ve Nihongi isimli iki kutsal kitabı var. Kojiki yedi yüz on iki yılında, Nihongi yedi yüz yirmi yılında Şinto rahipleri tarafından yazılmış. Bu kitapların içeriğini dini gelenekler, Japon mitolojisinden hikayeler, özellikle de dünyanın ve Japonya'nın yaratılışı oluşturuyor. Metinlerde dünyanın yaratılışı şöyle tanımlanıyor. Evren kaotik bir haldeyken kamiler bu durumu düzene sokuyor. Sonrasındaysa dünyayı da düzenleyerek yaşanabilir hale getiriyorlar. Dünyanın yönetiminin ise Kamiler Konseyi tarafından gerçekleştirildiğine inanıyorlar. Şintoistler dinlerini yaymak için çaba göstermiyorlar. Bu inanç yalnızca Japon halkına özgü kabul ediliyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce Japonya'nın resmi dini olan Şintoizm, savaşın ardından Amerika'nın baskısıyla bu statüsünü kaybetmiş. Bugün Şintoizm, zamanın getirdiği değişimle birlikte tapınakların sessizliğinde ya da evlerin bir köşesinde Budizmle iç içe Japonya sınırları içinde yaşatılmaya devam ediyor.